Bazen öyle günler, öyle şeyler yaşıyoruz ki bunalıyoruz, sıkılıyoruz. Bazen hiçbir şey yapasımız gelmiyor ve bazı şeylere hakkıyla sabredemiyoruz. Oysa ki Rabbimiz ayeti kerimede şöyle buyuruyor. La yukellifu nefsen illa vus'aha. Allah Azze ve Celle hiçbir kulunu kaldıramayacağı bir yükle, sabredemeyeceği bir olayla sınamaz. Madem öyle, biz neden hala bazı olaylara hakkıyla sabredemiyoruz ve bazı olaylar altında ezilip gidiyoruz? Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. Rabbimiz bize günde maksimum beş tane sabretmemiz gereken olay veriyor ve bu beş olaya karşı da bizlere beş birim sabır veriyor. Biz bu sabırı eğer o gündeki beş olaya karşı kullanabilirsek bütün olaylara karşı sabredebiliriz. Lakin biz şöyle yapıyoruz. Bir birimini geçmişe ya şöyle yapsaydım, şu şöyle olsaydı diye harcıyoruz. İki birimini geleceğe şöyle yapabilir miyim, şunlar olur mu diye harcıyoruz. Ve o günkü beş olaya karşı iki birim sabrımız kalmış oluyor ve karşılaştığımız olaylara sabredemiyoruz. O olayların altında ezilip gidiyoruz. Rabbim bizlere vermiş olduğu bu sabrı hakkıyla kullanabilmeyi ve hakkıyla sabredebilmeyi nasip eylesin. Çünkü ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estaizu billah ve beşşiris sabirin. Sabredenleri müjdele.